Çınar ağaçlarımızın, sahabe-i kiramın, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın gönlü kanıyor. İnsanlık yok oluyor, ümmeti yok oluyor. Çok ağır bir mesele. Bu ne 3-5 tane şehrin, ülkenin meselesi. Bütün insanlığın, bütün dünyanın, inançlı, inançsız, gayrimüslimlerin, Hristiyanların, Yahudilerin, ateistlerin, bütün insanların. Çünkü herkes bir can taşıyor. Herkes bir görüş üzerine, görüşler üzerine insanları yok edecek olsanız yeryüzünde insan kalmaz ki. Cenab-ı Allah'ın var olduğunu söylemek görüş, yok olduğunu söylemek bir görüş, hakkı savunmak bir görüş, PAK'ı savunmak bir görüş, MHP'yi savunmak bir görüş, CHP'yi savunmak bir görüş. Görüşler ayrı, manalar birdir. Bütün insanlık aleminin öz fıtratında o var. Bu gizledikleri hakikatle insanların öz fıtratına ulaşmasını engellediler. Aç, susuz kalan sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini sattılar, sırtından vurup sattılar bu alimler. Ve devletin başındakiler hükmü uyguladı, dünyaya zulüm yayıldı. Bedelinde bu vatanın evlatları katloldu. Bu hakikat gizlendiğinde inanın hangi parti gelirse gelsin bu zulme vesile olurdu. Akıl bahane. CHP de gelse aynı zulme vesile olacaktı. MHP de gelse aynı zulme vesile olacaktı. Belki daha ağır konumlarda zulme vesile olacaktı. Çünkü bir taraf satar, bir taraf hükmü uygular, dünyaya şer, bedelinde o vatanın evlatları katlolur. Müslüman olan herkes bilir. Bu mesele inanın tek Türk milletine ait bir mesele değil. Yeryüzündeki bütün insanlıkla ilgili hayvan, mahlukatla dahil. Çünkü bütün insanlar bir can taşıyor. Can, can, can. Bizim dinimiz insanlık var olsun diye gelmiş. Yok etmek için değil. Bozuk görüşlerle size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu unutturdular. Müslüman olduğunuzu, vatansever olduğunuzu unutturdular. Öz değerlerinizden uzaklaştırıp vahşice birbirinize katlettirdiler. Bu nedir biliyor musunuz? Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda şehadeti kabul olan tek millet. Kürt dediler, Türk dediler, Çerkez dediler, Laz dediler. Hepsi civanın ayrı noktalara bütünleşip bir noktada bütünleşmesi gibi Allah ve Resulünün emir komutasında bizim için hayatlarından vazgeçen ecdadımızın toprakları kanlarıyla sulanmış. Ve ne yazık ki bugün sahte bekçiler makamını, mevkiini kötüye kullanıp bütün insanlığı yok ediyorlar. Cenab-ı Allah şehitlerimize buğdaya başağı verir. Müslümanı da gayrimüslimi de onların hürmetine istifade eder. Peki şehitlerimize bu edepsizlik yapılırsa ne olur? Kıyamet kopar diyeceksiniz.
Şimdi Hatay'ın Erzin ılıcalarında bunların 1993'te gizlediği sırrı Cenab-ı Allah 2008'de aşikar ediyor. Bunlar akıl hastaları ve etrafındaki kemik yığınları yüz binlerce bu vatanın evladını. Bu çocuk bakın burada. Zaten savcılık kafayı oynatacak bir duruma geldi. Ya bırak vatanseverliği, bırak Müslüman olmayı. İnsansan bir araştır bakayım. Eyvah diyecek. Bu bilgiler bugüne kadar dışarıya sızmamış çok şükür. Şu dünyanın en acımasız savaş tekniği. Bakın burada. Bu İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda ölüm otopsi raporunu incelediklerinde <clears throat> bu ülke ne gibi bir tehlikeyle yüz yüze oldu ve buna baktıklarında bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynanıyor ve 2008'de Hatay'ın Erzin ılıcalarında bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah aşikar ediyor. Bütün insanlık yok olmasın diye. Ve bu hakikati bilen akıl hastaları bütün insanlığı yok etmeye kastediyorlar. Koskoca dünyada yapayalnız kalıyorsun. Çünkü neyi terk ettiysen ona satılıyorsun. Çevrendeki insanlar değerini muhafaza edemiyor. Değerini muhafaza edemeyen insanlar okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkıp mürted oluyorlar. Ve yapayalnız. Bugün Hatay bölgesinde çok korkunç esrarengiz şeyler oldu. Geçmiş zamandan bugüne kadar hala da devam ediyor. Şayet Erzin halkı hakikati söylerse, konuşursa cehenneme dönen Erzin dünyanın cenneti ve turizm merkezi olur. Çünkü dünyanın her yerinden gelirler o bölgeye. Düşünün, bir kitle insanlığı yok etmeye çalışıyor. Bu güneşin doğumunu engelliyor ve Cenab-ı Allah da o bölgede bunların gizlediği sırrı aşikar ediyor ve o bölgede çok esrarengiz olaylar var. Araştırıldığında delillerle mesela 2008'de Adana depremi. O bölgede garip bir bitkiler yanıyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit edildiği gülün yandığı aynı şekilde Cenab-ı Allah'ın azabını gören bitkiler geniş bir alanda yanıyor ve o bölgeye köylüler yaklaşmaya korkuyor. Daha sonra orada derenin içinde bir suyun fışkırdığını ve içilen her suya, her hastalığa şifa olduğunu buluyorlar. Yani herkes bazı şeyleri biliyor ama neyin ne olduğunu bilmiyor. O bölgede Erzin halkı bizi sattı, sırtımızdan vurdu. Ha, bu hakikati bilenler. Peki bilmeyenler öğrendiğinden ne olur? Bu sefer bunlar onları sırtından değil, açıktan yakalarına yapışır. Zalim oğlu zalimler. Bu adam her şeyi biliyor ve o ılıcalar cehenneme döndü ve bu masum insanların ahından dolayı Erzin eriyor, yok oluyor. Dünyanın turizm merkezi, cenneti olacak bir yer. 3 kuruşa bizi sattınız. Tek biz mi zarar ettik? Siz de zarar ettiniz.
Aklı olan değerini muhafaza eder. Müslümanlar değerini muhafaza eden insanlardır. O değerle buluşan insanlar yüce bir makam için insanlık adına hizmet ederler. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. O değerle buluşan insanlar ne mala bakarlar, ne makama bakarlar, ne mevkiye bakarlar. Bütün insanlık adına kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın rehberliğinde, önderliğinde bütün insanlık adına hayatlarından vazgeçip kainata hayat saçarlar. Bu şehitlerimiz bunu yaptı. Şimdi bunların yüreği kanamasın da kimin ki kanasın? Biz bunun için mi şehit olduk? Biz bunun için mi hayatlarımızdan vazgeçtik? Bu ülkede bu güneş doğsun diye. Ne yazık ki onların anısına yapılan yeri darmadağın edecek kadar aşağılık duruma geldi bu millet. Devletin resmi kurumlarını kullanıyorsunuz, seferber olmuşsunuz. Sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibi, yamyamlar gibi kendinizi ve insanlığı yok ediyorsunuz. Akıl hastalarının arkasına ölümüne giderken bunların amacı var. Sizi ve insanlığı yok etmek için. Peki sizin amacınız ne? Bugün Erzin ılıcalarında bu hakikat ortaya çıktığı an ve bu sır gizemi çözüldüğü an ve bizim oraya geldiğimiz tarihler ve orada hakikati bilenler bizi satanları tespit ettikleri an, inanın aynı anda gidişatı değişir. Dünyanın turizm merkezi olur. Dünyanın turizm merkezi olur. Çünkü olay sadece bir ülke değil, bir şehir değil, normal bir şey değil. Dünyadaki bütün bilim adamları gelir ve o bölgedeki sır gizemini çözerler. Ve çözdükleri zaman Subhanallah derler. Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa, Mecusi de olsa büyük bir şok yaşarlar. Ve dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam diniymiş. Gerçek hak din İslam diniymiş. Ve bütün insanlık adına hizmet eden Müslümanların hatırına, hürmetine biz gayrimüslimler eftikleniyormuşuz. Gelen rahmetten dolayı inanın bütün dünya Müslüman olur ama bu hakikati gizleyenlere Cenab-ı Allah nasip etmez. Çünkü 100 tane ülkenin ahı, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamına sahabe-i kiram, Peygamber Efendimiz, bu vatan için şehit olan şehitlerimiz, Adem babamızdan bugüne kadar gelen Allah yolundaki insanların gönlü kan ağlıyor ve feryadı figan ettiriyorlar. Onların ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Bakın bu. Bakın üzerinde Allah, Muhammed Aleyhisselam, üç hilal, devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda insanlığa hizmet eden tek millet Türk milleti şehadeti kabul olmuş. Ve bu şerefe karşılık bu şerefsizlere 3 kuruş için destek verip bu ülkeyi de kendinizi de dünyayı da cehenneme çevirdiniz. İnşallah Erzin bölgesinde akıllı başında kaymakam olur, vali olur, savcı olur, hakim olur. O gün bizi sırtımızdan vurduklarında hepsi seferber oldu. Bizim karşı komşu bile, <laughs> Erzin'de kaldığımız karşı komşu bile Betül Göl, Hakime Hanım, Osman Göl, Savcı Bey bile bile bizden bilgileri alıp sırtımızdan vurdular Erzin'de. Ve olur ki oradaki insanlar araştırır, araştırır. Bu insan bu bölgeye geldiğinde kesinlikle gelip gitmeyeceğim belli değil. Çünkü Cenab-ı Allah'ın emriyle yurt dışına gitme ihtimalim de çok yüksek. Çünkü bu ülkede kaldığım takdirde bu gidişat böyle giderse bu ülke kendisiyle birlikte bütün insanlığı yok edecek. Oldu ki o bölgeye gittim, araştırdılar, hepsi doğru. Belediye başkanı, sen hangi görüştensin fark etmez. CHP, AKP, PAK'ı bunlar hep görüştür. Kaldırın bir kenara. Kaymakam, savcı, güvenilir oradaki halk kitlesi toplandılar. Erzin'deki sır gizemini çözdüler ve dünyayı şok ettiler. Düşünün bak, 5-6 tane vatansever, inançlı Müslüman kardeşim dünyayı şok ediyor ve dünyanın gidişatını değişimine vesile. Ya Muhsin Yazıcıoğlu tamam, sahip çıkamadınız. O gün bilmiyordunuz. Bugün Muhsin Yazıcıoğlu öldü mü ya? Ölmedi, ölmedi. O ebediyen var olacak şehitlerimiz. Nasıl? Siz öldürüyorsunuz. Siz öldürüyorsunuz. Onların bıraktığı yola devam edin. Onlar ebediyen var olmak için hayatlarından vazgeçip size hayat verdi. Şu an öldüren sizsiniz. Bu kafirlere, münafıklara destek vererek. Onlar ölmedi, öldüren sizsiniz. Çünkü siz kendinizi öldürüyorsunuz. Oldu ki o yolda onu seven araştırdı bir savcımız, kaymakamımız, şuyumuz, buyumuz. Yahu bu ne demek oluyor? Ben kendimi satarsam şimdi 3 kuruşa makam mevkimi, kendimi, sevdiklerimi, dünyamı, ahiretimi, vatanımı satıyorum. Benim dünyada da ahirette de yerim yok. En iyisi değerimi muhafaza edeyim. Cenab-ı Allah hikmeti ilahisiyle bitmiş hayatımıza hayat versin. Şehitlerimizin üzerinde kesilen rahmet yeniden gelsin. Kanayan gönüllerine Cenab-ı Allah rahmetiyle gidersin. Bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık selamete çıksın. Tekrar söyleyeyim. Hatay Erzin ılıcalarındaki sır gizemi Ortaya çıktığı an dünyanın her yerinden akın akın gelecekler. Ve bakın bu, yani bunlar normal belgeler değil. Biz geride durmadan delil bırakıyorduk. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah orada aşikar ediyor. Erzin halkının içerisinde sahtekarların o gün için bizi satıp sırtımızdan vurup kar mı etti? Oralar cehenneme döndü. Hepsi de büyük bir vicdan azabıyla bütün dünyaları daraldı. Bu kayıtlar inşallah dışarıdaki kişilerin eline geçmeden bu ülkedeki vatansever kişiler araştırır. İçimizdeki itleri tespit ederler. Gidişat değişir. Ondan sonra dünyanın her yerinden buraya gelirler ve buradaki sır gizemini delilleriyle ortaya çıkarırlar.